Gülten, hayırdır?
Sabahattin Bey, gelin çabuk, Züleyha bayıldı.
Tamam, geliyorum.
Züleyha aç kızım gözlerini. Züleyha aç gözlerini kızım hadi. Aç gözlerini. Yılmaz. Züleyha aç gözünü. Hadi aç şu gözünü. Züleyha. Züleyha. Sen de nereden çıktın?
Ben çağırdım büyük hanım. Züleyha fenalaşınca.
İyi ettin.
Nesi var?
Aslında bir şey yok. Sadece biraz başı döndü. Yani seni boşu boşuna getirmiş buraya. Neyse, yani ben başındayım, merak etme.
Olur mu canım öyle şey? Bir tansiyonunu ölçelim. Tansiyon aletini versene.
Çık sen çık.
Tansiyonu bayağı düşmüş. Bir bardak su, biraz limon içine. Ya tuzlu ayran en iyisi.
Gülten. Saniye.
Biraz çabuk, tansiyonu bayağı düşük.
Tamam ben getireyim o zaman.
Yılmaz ölemez. Sabahattin Bey.
İyi misin?
Ne oldu bana?
Tansiyonu düşmüş. Bayılmışsın.
Ne zamandır buradayım?
Oldu biraz. İyi misin şimdi?
Saniye. Saniye, duymuyor musunuz kızım?
Yok vallahi duymadık.
Tabii duymazsınız. İşinize gelince duyuyorsunuz çünkü.
Hanımım ben alayım.
Ben yaparım.
Bir şey dedim mi?
Dedin. Yılmaz dedin. Sakin ol Züleyha.
Dostunum ben senin. Korkma benden. Çok mu seviyorsun Yılmaz'ı?
Ah kendine gelmiş.
İç bakalım. İşte tansiyonun düzelsin. Daha iyi şimdi. Olur böyle arada hünkârım. Telaş edecek bir şey yok. Geçmiş olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol. İstanbul'daki avukat kalp krizi geçirmiş. Duruşmaya giremediği için karar böyle çıkmış. İtiraz dilekçesi verdik. Temizden dönecek.
Ya dönmezse?
Dönecek Züleyha Hanım. Dönmemesi için hiçbir ihtimal söz konusu değil. Kime asmışlar? Yok öyle bir şey.
Gördün mü? Bak ben sana söyledim. Boşu boşuna üzdün kendini böyle.
Merak etmeyin. Ben sizi her türlü bilgiden haberdar edeceğim. Bizzat kendim ilgileneceğim bu defa her şeyle.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Şimdilik müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah. Saniye. Misafirimiz gidiyor kızım, geçirin. Buyurun. Bak, her şey yoluna girdi çok şükür. Gördün mü? Kurtaracağız. Merak etme. Söz veriyorum.
Göremez miyim?
Nasıl?
Yılmaz'ı görmek istiyorum.
Züleyha.
Bir kerecik göreyim ne olur büyük hanım.
Kızım bunu bana yaptıramazsın.
Beraber gidelim. Siz de yanımızda olun.
Olmaz.
Ne olur büyük hanım, yalvarırım.
Bak bunu kaç kere konuştuk Züleyha. Artık unut şunu. Yılmaz çok iyi.
Büyük hanım ne olur. Yalnızca bir kerecik göreyim.
Kapat şu konuyu. Adam söyledi. Temizden dönecekmiş işte.
Ya dönmezse? Ya asılırsa? Kurtaracağım dediniz, kurtaracağım dediniz diye ben evlenmeyi kabul ettim.
Bana bak sus, sus. Herkes duyacak, sus.
Görmek istiyorum, göreceğim.
Hayır! Hayır! Eğer bir daha Yılmaz dediğini duyarsam yemin ediyorum o dosyayı temize göndertmem. Yaparım bunu. Bunun ne demek olduğunu sen de biliyorsun. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Tamam. Şimdi topla kendini. Biraz sonra Demir gelir. Seni böyle görmesin. Toparla.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.